Tavas Avdan Termik Santrali ile ilgili 13 Ocak tarihinde 5103 sayılı karar ile Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile üstün kamu yararı olduğu gerekçesiyle kamulaştırma yapılmıştı. 3764 dönüm arazide 564 tane parselle ilgili MAPEG üzerinden kamulaştırma görevi verilmişti. Bu konuyla ilgili geçmiş dönemde bölge vatandaşlarımız, bölgedeki muhtarlarımız, hatta AK Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkanı ve Tavas Belediye Başkanı da dahil olmak üzere itirazlarda bulunmuş ve 3 Haziran 2020 tarihinde Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ÇED raporunu iptal etme süreci yaşanmıştı. Lakin Sayın Cumhurbaşkanı üstün kamu yararı olduğu gerekçesiyle böyle bir kararnameye imza atmıştı. Biz 2 Şubat Çarşamba günü Tavas Belediye Meclisi'ne benim de imzam olmak üzere 7 tane Tavas Meclis Üyesi ki içinde mevcut iktidarın meclis üyesi de söz konusu. Bölgedeki bütün muhtarlarımız, hatta bölgenin dışında Tavas'a bağlı 32 muhtarlık, 5 tane ilçe başkanlığı, Tavas ilçe başkanları ve sivil toplum örgütü kuruluşu başkanları belediye meclisine bir önerge verdiler. Çünkü 13 Ocak tarihinde olan bu kararname 30 gün içinde iptaliyle ilgili bir itirazın yapılması halinde bu kararname iptal edilebilir. Bunun örnekleri de var. 2018 yılında Eskişehir'de Alpu Ovası'nda bir Cumhurbaşkanı kararnamesi kamulaştırma iptaliyle sonuçlandı. Lakin belediye meclisinde gündeme getirilen bu önerge oylamaya bile sunulmadan rafa kaldırıldı. Dolayısıyla Tavas Belediyesi bu konuyla ilgili itiraz hakkını kullanmamayı tercih etti. Anladığım kadarıyla Cumhurbaşkanı kararı imza attıktan sonra Cumhurbaşkanı'nın kararının üzerine biz ne yapabiliriz düşüncesiyle AK Partisi belediye başkanları da daha önceden yapmış oldukları bu itirazın arkasında durmamayı tercih ettiler. İçinde birinci sınıf tarım arazileri bulunan, yeraltı sularımızın etkileneceği, zeytinlik alanlarımızın bulunduğu bu güzide yerimizi Avdan platformuyla birlikte gerekirse bizler itirazlarımızı yapacağız. Aynı zamanda konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bir araştırma önergesiyle de veya gündem dışı bir konuşmayla gündeme getireceğim.